Psikolojik şiddet aslında hepimizin hayatında var. Herkes psikolojik şiddet görüyor. Ya sevgilisinden, ya annesinden, babasından, ya iş yerinde mobbing deniyor ona. Ama ilk nasıl başlıyor biliyor musunuz? İlk şöyle başlıyor. İşte benim dönemimde ona L Y S, işte Y G S ıvır zıvır denmezdi. Anadolu Lisesi'nin hazırlık sınavı denirdi. Ama bir şekilde özetle bir liseyi kazanma ya da bir üniversiteyi kazanma döneminde ailelerin, Türkiye'deki ailelerin yüzde biri çok küçük bir kısımdır. Şöyle der. Ya biz seni avukat ol, mühendis ol. Hani bunu da bazıları tatlı söyler böyle. Bazıları da böyle tatlı bile söylemez. Biz seni avukat ol, mühendis ol diye yetiştirdik. Hadi bakalım tıp mı, hukuk mu, bilmem ne mi? Sen dersin ki işte ben güzel sanatlar düşünüyorum. Tarih, dil, edebiyat. Bak şimdi onlar da para yok diyemez delikanlı gibi aile. Bit de bit. Ya psikolojik şiddet burada başlıyor. Ya da diyor ki bak diyor işte Ayten teyzenin e, kızı avukat oldu da. Şimdi bunu öyle üç banttan söylüyorlar ki ve sürekli söylüyor ki bir süre sonra bilinçaltın böyle kodlanıyor. Avukat olacağım, avukat olacağım. Sınav sonuçları geliyor. Aslında güzel sanatlar ya da istediğin bölümü kazanacak puanın var. Ne oluyor biliyor musun? Avukat olamadın. Hadi bir sene daha hazırlan. E gir işte. Yok. Bir sene daha hazırlan. Bu psikolojik şiddet. Bir diğer psikolojik şiddet ki bu ayrı bir aşama, ilişkilerdeki. Şimdi ilişkilerin içerisindeki psikolojik şiddette kademeler vardır. Bir kere kadın ayrı uygular, erkek ayrı uygular. O ayrı bir hikaye. Evlilik öncesi ayrı, evlilik sonrası apayrıdır. Ama en e, avam, en öküz tabakayla başlayalım. Kadına annenin evine yollarım seni. Hani evlendi artık, hani ilk gün geçildi ya. Cicim ayları geçtikten sonra bak babanın evine git. Annenin evine git. Ben akşam geç geleceğim. Yani erkeğin bu e, homo sapienliğe geri dönüşüdür. Bir evrim dönemi vardır. Çünkü erkek ilk randevuda e, çok şeydir, jantidir, bilmem nedir. Sonra ne oluyor bilmiyorum. O ilk e, aylardan sonra bir e, aslına dönme, yani mağara dönemine dönme başlıyor ve kadına e, az para verme. Çünkü kadın çalışmıyor. Hele bir de çocuk olduysa kadının ayağı hepten bağlanıyor. Keşke bu kadarla kalsa. Bu bile değil. Türkiye'nin bu ayıbı ya, bu bile değil. Bundan daha kötüsü var. Maalesef e, rakamını hatırlamıyorum, o yüzden atmayacağım ama yüksek bir rakam. E, tecavüzcüsüyle evlenmek zorunda kalan kadınlar var. Öyle bir psikolojik şiddet ki, şiddet ki kadın tecavüze uğruyor, ailesine söyleyemiyor. Niye? Çünkü onu öldürecekler.
Bu psikolojik şiddette yaşıyor. Hatta tecavüzcüsüyle evleniyor. Şimdi bu tabandan başlayan psikolojik şiddet, Anadolu'dan, İstanbul'dan bu şekilde yükselen bir psikolojik şiddet, bu katmanın, yani cahil kesimin, bir insanın gecekonduda yaşaması, az para kazanması cahil olduğunu, avam olduğunu göstermez. Ee, Avrupa tabiriyle getto. Ne gösterir biliyor musun? O insanın toplum baskısına, ki toplum baskısı üzerine bir video çekeceğiz. Toplum baskısına yenik olarak kendini, canını feda etmesi. Şimdi toplum baskısı bu kadarla kalmıyor. Modern okumuş dediğimiz, hani böyle çok çirkin bir tabir vardı, beyaz Türkler. Onlarda da var. Onlarda da şöyle var. Hatta onu ayırırlar. Neyse söylemeyeceğim. Çünkü ben insanların ayrıştırılmasına, bölünmesine karşıyım. Onlarda da işte kadının çalışması, buna diversity deniyor yurt dışında. Çeşitlilik, kadının güçlenmesi. Her alanda çeşitlilik istiyorlar çünkü. İşte ben çalışan kadınım. Çalışan kadınsın, okey. Ben işte çocuğumu şöyle doğuracağım. Ona da tamam. Bir anda çevresinde ne zaman ki bunlar gerçeğe döndüğü zaman bir baskı oluşuyor. Tamam işte çalışan kadınsın ama hadi artık çocuk yap. Biyolojik saatten vuruyorlar, tehdit. Ya tamam çalış çalış da nereye kadar? Artık evlen. Çalış çalış da artık hani bir koca mı bulsan? Bakın bunlar öyle bir psikolojik şiddet ki kariyerini bir yerden sonra hani çok uçlara vardığı zaman insanların çeşitli e, yaşam tercihlerini bile değiştiriyor. Bunun yüzünden cinsiyet değiştiriyor ama bunun yüzünden intihar eden var. Psikolojik şiddet yüzünden. Adam bakıyor diyor ki Allah'ım benim borçlarım birikti bilmem ne oldu. Çevresi buna baskı baskı baskı, tek bir yön görüyor. Işığa doğru yürüyor haklı olarak. Ne yapacak? İntihar. Çünkü diyor ki hani belki reset atayım düzelir. Aç kapa. Öyle çalışmıyor ama işte. Yani aç kapa düzelmiyor. Dolayısıyla bizim baktığımız şey insanların ne kadar psikolojik şiddeti esnediği değil, insanların ne kadar az psikolojik şiddet görebileceği. Size bir tane anımı anlatayım. Bundan beş ya da altı yıl önce Boğaziçi Köprüsü'ndeki doğru gidiyorum. Bir baktım ki öndeki arabada türbanlı herhalde başörtülü bir hanımefendi ve pardösüsü dışarıya sarkıyor. Gidiyoruz. Bu arada ne olur pardösülü başörtülü olması alakalı bir şey itham ettiğimi düşünmeyin. Hiç alakası yok. İnsan insandır. Ee, gidiyoruz.
Şimdi dedik ki yani kış günü dışarıya sarkıyor. Hani bayağı da çamur olmuş. Uyarayım dedim. Çünkü gişelerde yavaşlayacağız, yan yana geleceğiz aşağı yukarı. Ve o yavaşlamada hani en azından belki kapıyı açıp içeri çeker. Kornaya dıt diye bastım ya, doğat diye de basmadım. Dıt diye bastım ki dikkatini çekeyim. İkinci de dikkatini çektim. Gişelerde yavaşladık. Camı açtım. İyi günler dedim. Bir küfür yedim. Bir hakaret yedim. Ben öğrendim yani. Yeni kelimeler öğrendim. Bunun tekrar söylüyorum ne olur kıyafetiyle hiç alakası yok. Buradaki sorun şu. O kadın o kadar taciz edilmeye alışmış ki yani bir erkek korna çalıp da camını indir diyorsa laf atıyordur. Ya da işte kötü şoförsün, sıkıştırıyordur. Kadına iyi bir şey bile söyleyecek olsan tepki gösteriyor. İnsanların hakaret etmesine burada sorgulamayacağım. Ama iyi bir şey bile yapsan tepki alabiliyorsun. Bir diğer psikolojik şiddet şantajdır. Böyle cinler vardır. Çok akıllılar. Onlar size bir iyilik yapar. Amacı zaten şudur. Ben jetonu atayım, sonra bir jeton yerine on jeton tahsil ederim ondan. Size bir iyilik yapar, sonra arkasına yaslanır. Ve onu sürekli sizden tahsil eder. Yani bu damara takar şeyi, hortumu, buradan emer kanı. İhtiyacından fazlasını alır. Nereye? Siz ölene kadar. Öleceğiniz zaman bırakır, bir canlanırsınız. Sonra yine sizi sömürür. Maddi olarak sömürür, manevi olarak sömürür, iş yaptırır, sürekli konuşur, sürekli sana derdini anlatır. O saçma bitmez hikayelerini anlatır. Dunning-Kruger işte. Ezgi Hoca işlemişti. Bütün bunlar da sizi canınızdan bezdirir. Hayatınızda gördüğünüz bir yer daha var bu e, psikolojik şiddeti. Okul. Hocalar, lise ya da üniversite hiç fark etmiyor. Öyle manyaklar var ki hocalarımızın sadece yüzde biri bunlar. Yüzde doksan dokuzunu tenzih ederim. Güç manyağı. Bunları hoca yaptın ya. Adam oraya oturduğu zaman bir, bir deliriyor ya. Yani o kürsüden bakınca üniversitede çünkü hocalara denk geliyorsunuz. Adam diyor ki bunların yarısını bırakacağım. Hocam diyor neye göre bırakıyorsunuz yarısını? Hani bir ölçüt mü var? Sınavı daha yapmadık. Dolayısıyla o psikolojik güç psikolojik şiddete dönüşüyor. Öğrenci de öğrenmeyi unutuyor. Yüzde bir unutmayın. Çok küçük bir şeyden bahsediyorum. Size denk gelmemiştir. Sonra başımıza iş almayalım. Öğrenci öğrenmeyi unutuyor, ezberlemeyi ya da kopyaya yöneliyor. Çünkü niye? Başarısız olursa hoca garanti bırakacak. Zaten adam sahaya <laughs> beş sıfır önde çıktığını düşünüyor. Yani bir takımla maça çıkıyorsun. Adam zaten seni öldürmeye çıkmış. Tekme taban girmeye çıkmış. Ne yapacaksın?
Bunlar önemli. Evliliği anlattık, ilişkileri anlattık. İlişkilerde flört döneminden sonraki evlenmeden önceki döneme değinmedik. Orada bir e, kadınlar bir tık daha burada güçlü olmaya çalışıyorlar. Evlendikten sonra erkekler psikolojik şiddeti yapıyor. Evlenmeden önce genelde kadınlar yapıyor. E, kıskanarak. Bir kıskançlık. O telefonda ne var? Orada ne var? O ne? Kimle görüştün? Bilmem ne. Bu da psikolojik şiddet, biliyor musunuz? Öldürüyorsunuz, bıktırıyorsunuz. Ve sanıyorsunuz ki ben terk edilmem. Terk edilince de psikolojik iyice dağılıyor. Şiddet iyice artıyor. Arıyor, taciz ediyor, telefona bakıyor, yazıyor, yazıyor, yazıyor. WhatsApp'ta ne zaman görülmüş, bilmem ne olmuş. Bu teknoloji geliştikçe zaten iyice sapıklığa döndük. Sen son görülmeyi falan kapatıyorsun. Çünkü niye? Bak bu da psikolojik şiddetin artık ucu, hani elektronik ucu. Son görülme böyle sıfır sıfır bir online olmuşsun. Olmuşsun. Ne yaptın? İşte halamlardan bayram yerim senin alanı. Yani takip ediyor. Çünkü niye? Senin online olmanla Tuğba'nın online olmasını takip edip çapraz bağlayıp online kalma sürelerini <laughs> ölçüp yani araştırma şirketi gibi ya, böyle verileri topluyor manyak. Şimdi bu da psikolojik şiddet. Sen korkuyorsun ya WhatsApp açmaya. Ee, tabii ki iş yerinde psikolojik şiddete değinmeden geçmek olmaz. İş yerinde e, bazı tipler vardır ki çıtayı yükseltir. Bunlar hani psikolojik şiddetin pozitif olanlarıdır. Çok çalışırlar, öbürleri de çalışsın isterler. Ama bazıları C C manyağıdır. C C yaparak senin üstünde baş, baskı kurar. Ne demek C C? E-mail atarken patrona ya da amirine de bir kopya yollar. İnce psikolojik baskı. Bak projeyi başlattık, o da biliyor. E senin derdin onunla söyle işte. Olmaz. Psikolojik şiddet lazım. Kamçı lazım. Terfi eder, bir günde değişir. Masa değişti, o da değişir. Oturuşu değişir. Benim eski çalıştığım yerde e, bu vardı. E, amirim olan kişi psikolojik şiddetten zevk alan bir adamdı. Yani toplantı başladığı zaman bundan keyif alıyordu. Kendisinin toplantıya zerre alakası yoktu. Sattığımız ürünü bilmezdi, düşün. Bir başka olay, artık yavaş yavaş sonuna gelelim. Çünkü dolduğum bir konu farkındaysanız. Hiç keyif almam insanların birbirine eziyet etmesinden. Psikolojik şiddet son gördüğümüz yerse çocuk yetiştirirken siz, yani hep size uygulanmıyor, hep mağdur değilsiniz. Bazen de başrolünde siz varsınız. Lütfen çocuk yetiştirirken cezayla korkutmayın. Televizyonda bir tane saçma sapan program vardı. İnanılmaz saçma. Yani bunu yayınlayan kanalın kapatılması lazım. Çocuk programı güya böyle hiçbir şeyden anlamayan bir hanımefendi, çocuk psikoloğuyum ben. Çocuğumuza ceza köşesine yolluyoruz.
Ya ne demek ceza köşesine yollamak ya? Çocuğu bir yere yolluyor. Çocuk orada duruyor böyle. Bekliyor, bekliyor. Hadi şimdi çıkabilirsin ceza köşesinden. Şimdi bunu söyleyene patates alacaksın. Haşlayıp vuracaksın. Haşlamadan vuracaksın. Bir de patates böyle yeni haşlanmışken sıcacıktır. Böyle basacaksın gözlerine. Cüneyt Arkın'ın <laughs> filmi gibi olacak ama. Ya ben psikolojik şiddeti bu kadar bırak psikolojik fiziksel şiddet uygulamak istiyorum buna ya. Sen altı yaşında yedi yaşında bir çocuğu nasıl bir yerde cezalandırabilirsin? Onun isteği tamam yaramaz çocuk olabilir ama Cesar Millan köpeği öyle eğitmiyor ya. Köpeği bile ödülle, ödevler tamamlatarak. Bu izlediğiniz programda psikolojik şiddet zirvede ve bu televizyonda yayınlandı. Belki de halen devam ediyordur. Yani bir kişi de demiyor ki R T Ü'ye şikayet edeyim bilmem ne yapayım. Dolayısıyla çocuk yetiştirirken lütfen böyle saçma sapan teknikler geliştirmeyin. Çocuğa ceza vermeyin. Sınırlandırmalar koymayın. Bir çocuğun hayal gücüdür önemli olan. Hayal gücü üzerine de videomuz var. Ve siz kendinize yapılan, nefret ettiğiniz şeyleri çocuklarınıza yaşatmayın. Psikolojik şiddeti biraz şiddetlice işledim. Şimdi sizden bir ricam var. Artık videonun sonunda aşağı yorumlarda bunları merak ediyorum. Sizlerle iletişime geçmeyi seviyorum. Şahit olduğunuz psikolojik şiddet örneğini lütfen yazar mısınız? Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.